Benim bugünkü sizlere anlatacağım kür muz kabuğu arkadaşlar. Yaklaşık bu iki üç aydır böyle bu kavanozun içerisinde güzelce özünü, vitaminini, bütün yararlı şeylerini suyun içerisine bıraktı. Şimdi ben bundan bir çay bardağı alıyorum. Şu kadar. Şöyle iki buçuk litre suya karışım yapacağım. Bunun içerisinde de muz kabukları var. Bunları yeni attım arkadaşlar. E, yaptığın kür nedir görmüyoruz diye soranlar var. Onlar için şöyle bir görsel olsun. E, ya hazırladığım kür arkadaşlar muz kabuğu kürü. Bunu daha önceden hazırlamıştım. Bunu da içerisine attım ki görün diye. Şöyle bunu buraya ilave ediyorum. Şunu kenara alıyorum ve sulamaya geçiyorum arkadaşlar. Bu kürü çiçeklerimize verdiğimiz zaman çiçeklerinizin toprağı kuru da olsa olur, ıslak da olsa olur. Çünkü organik bir gübre kür. Tek elimle de kaldıramıyorum. Biraz zorlanacağım ama yapacak bir şey de yok arkadaşlar. Eğer ki çiçekleriniz çiçek açmıyorsa, büyümüyorsa mutlaka bu kürden yararlanın. Görün bakın o zaman nasıl çiçek açacak, dallanacak, budaklanacak. Ben bunu kupkuru sadece şöyle bir e, hiçbir sürgün yoktu, suya koyup köklendirdim. Suyun içerisinde böyle sürgün saldı arkadaşlar. Ben e, zaten bunun ekim videosu var bende. Geriye dönük videolarıma göz atarsanız görürsünüz. Bakın üzerinde çiçek de var. Ezan da üzerine geldi. Birçok arkadaşlarım, yani takipçilerim yazıyor ki senin çiçeklerinde çiçek açmamış diye. Ben anlamıyorum bunlar çiçek değilse nedir diye. Ne olsun istiyorsunuz? Yaprak yerine hepsi çiçek mi olsun istiyorsunuz? Öyle istiyorsanız bu kürlerden bol bol yapın verin. Bakın benim çiçeğime. Her tarafta çiçeği var ve çiçeği de kırmızı bir renkte arkadaşlar, çok güzel. Bakar mısınız? Böyle üzüm salkımları gibi salkım salkım. E, zaten bu o, çiçeğimizin bir diğer ismi de söğüt.